Eyvahlar olsun. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç market fiyatları. Hadi bakalım izleyelim.
Çağdaş olsun, medeni olsun. Yine klasikleşen bir fit yemek videosuyla karşınızdayız. Ne yapacağız? Mutfak masraflarını, market fiyatlarını analiz edeceğiz. En son
En az dört beş katı bu arada.
geçen sene aralığın sonlarında yapmışız. Yani yirmi, iki bin yirmi ikinin başında yapmışız diyebiliriz. Şimdi de iki bin yirmi üçün artık başlarındayız. Tekrar gideceğiz markete. Fiyatlara bakacağız. Sonra bir liste hazırlamıştık. Düşük bütçeli sağlıklı sporcu beslenmesi gibi düşünebilirsiniz. iki bin beş yüz kalorilik yüz otuz yüz kırk gram protein içeren e, olabildiğince düşük bütçeli bir liste üzerinden günlük beslenme masrafı nedir? Bunu hesaplayacağız. Sonra geçmiş yıllarla kıyaslayacağız. Bunu daha önce iki bin on sekizde yapmışız. E, iki bin yirmide mi? yirmi birde mi? Öyle bir şey daha yapmışız. E, yirmi iki yirmi üç falan filan işte bayağı bir yapmışız. Oradan kendi şeyimizi yapacağız. Çıkarımlarımızda bulunacağız. Bayağıdır da video çekmedik. Bir ufak bunun böyle bir şey heyecanı var içimde şu an. Kelimelerin birbirini kovalıyor. Böyle birbirini ezerek geçiyor. Öyle hızlı konuşasım geliyor. Affınıza sığınarak şimdi... Niye affınıza sığındık ki hocam? Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Aşağıdan beğen butonuna basalım. Önümüzdeki dönemde de çok güzel videolar gelmeye devam edecek. Merak etmeyin, bizdesiniz. Tek yapmanız gereken beğen butonuna basmak. Şimdi gidelim markete. Hüzün dolu bir video olacak muhtemelen bu arada. Gerçi artık alıştık. Evet, hadi gidelim.
Yok be abi, alışmadık ya. Yemin ediyorum yirmi, yirmi, yirmi bir, yirmi iki eyvallah da yirmi iki yirmi üç arası ne ya? İnanılmaz bir şey yani fark.
İlk başta hemen et reyonuyla başlamışız önceki videolarda. Yine biz serimizi bozmayalım. Şu an çok soğuk burası. Bu yüzden hızlı olmak lazım. Buzdolabı gibi. Büyük bir buzdolabının içindeyiz adeta. İlk olarak e, kuzu fiyatlarına bakmışız ama şu an burada kuzu yok. Herhalde artık alabilen kalmadığı için gelmiyor mudur nedir bilmiyoruz. Ondan sonra yağsız kıymamız varmış. yüz iki liraymış yağsız kıyma. Ama ne yazık ki yağsız kıyma da bulamadık. Yağlı kıymaya bakacağız o yüzden. Normal bildiğimiz yüzde yirmi yağlı kıyma seksen yedi liraymış geçen sene. Şu anda e, iki yüz kırk lira olmuş kilosu. Yani iki buçuk katını da birazcık geçmiş gibi.
<laughs> Siktir.
Kıyma bayağı
seksen liradan yüz, iki yüz kırk.
bir pahalanmış. Sonra biz hindi göğüse bakalım. Asıl zaten beyaz et yer sporcular.
Evet.
Niye? Çünkü daha uygun fiyatı. Bu hindi göğsümüze bakacak olursak da ne kadarmış?
Daha uygun.
altmış bir liraymış. Şu anda yüz otuz altı lira. Bu da yine iki katından da fazla yükselmiş fiyat.
Çok güzel. Çok güzel.
Hadi geçelim, hadi hindiyi de yemeyelim. Tamam, tavuk
Ya Allah'ın yüz otuz altı lira nedir ya?
göğüse bakalım. Olmazsa olmazlardan. elli liraymış geçen sene.
Dur ne, ne dedi?
Geçelim, hadi hindiyi de yemeyelim. Tamam, tavuk göğüse
Yani en ucuz artık yani <laughs> tavuk göğüs yani hani.
bakalım. Olmazsa olmazlardan. elli liraymış geçen sene. E demişim ki eskiden de çok artıyor diyorduk ama bu seferki kadar olmadı falan filan diyorduk.
Geçen sene elli lira.
elli liraya da laf etmişiz geçen sene. Umarım seneye de
Abi bu arada geçen sene yani iki bin yirmi ikide elli lira olması çok fazla. Ee, ben Üniversitedeyken yani bundan üç sene önce falan e, on beş liraya falan alıyordum ya. on beş on altı lira falandı.
Şu anki fiyatlara laf etmeyiz.
yirmi lira en max yirmi lira yani.
Çünkü doksan dokuz
Anasının gözü yüz lira ya. doksan dokuz, yirmi dokuz, otuz kuruş falan diyor, yüz işte yani.
lira olmuş. İki katına çıkmamış gerçi. Çok da bir şey diyemeyiz şimdi yani. Bir senede
Ya iki katına çıkmamış işte. Mesela tavuk yüz lira olur mu?
nasıl? elliden doksan dokuza.
Göğüs.
İyi bir zıplamaca. Tavuk ciğere de bakmışız. Yani bu eskiden harbiden millet kedisine falan verirdi.
Evet bu arada doğru ya. <laughs>
Ve çok ucuz bir şeydi yani. Böyle iki lira falan da yani hatırlıyorum ben. Şu anda otuz altı
otuz altı lira bu. Ya bu işte dediğim gibi yani e, yani bundan üç dört sene önce üniversitedeyken ben tavuk aldığımda ve evde yaptığımda e, şundan daha ucuz alıyordum. Normal tavuk göğsünü.
lira olmuş bu da. Geçen sene de yirmi bir liraymış.
otuz altı ne abi, ne yapıyorsun?
otuz
Geçen sene yirmi bir lira. Eyvah.
altı notumuzu alalım. Şimdi yani kasap reyonu bu kadar. Bizi ilgilendiren kısım. Gidip de hani dana incik falan bakmayalım burada boşu boşuna. Ekonomik gideceğiz dedik. Süt
Ekonomik yiyeceğiz, hepsi yüz lira ha bu arada. yüz elli, yüz yirmi, yüz. <laughs> En ucuzu yüz liraydı. Hadi bunu sayma otuz altı lira olanı.
ve süt ürünlerine bakalım şimdi. Süttür, yoğurttur, lor peynirdir, tereyağı falan onlar ne kadar olmuş? Bir de o tarafa bakalım.
Gitme oraya.
Dondum bu arada bak.
Gitme oraya.
Bak ellere bak. Zangır zangır hocam. Çok soğuk. Hadi oğlum donuyorum. Burası da soğuk. Deminki kadar değil. Ama burada soğuk. İlk önce yoğurta bakmışız. Ee, geçen yıl on buçuk liraya geliyormuş kilosu. üç kiloluk şundan aldığımızda yani.
Ha?
Buranın kendi markası.
<laughs> yetmiş bir lira, yedi katı.
Şu anda kaça geliyor kilosu? yirmi üç
Ha yirmi üç.
doksan yedi yani yirmi dörde geliyor. iki nokta dört kat falan artmış. iki nokta otuz beş kat falan artmış yani. Notumuzu aldık. Sonra süte bakalım. Sütün litresi sekiz liraymış. Bu arada hep marketteki en ucuzlar üzerinden gidiyoruz. Ee, onu da söylemiş olayım. O yüzden gelip de hani burada öyle artistik sütler falan filan bakmayacağız yani. En
Aynen, bir de şey yani gösterdikleri de en ucuz, hakikaten en ucuzlar bu arada.
ucuz sütü bulacağız, ona bakacağız. En ucuz süt hangisi? <laughs> En ucuz süt yok.
<laughs>
Şöyle bir bakalım, yirmi altı. Ha, burası normal bildiğimiz yağlı süt on dokuz buçuk lira.
O yağlı sütler BİM'de falan abi yedi lira falandı, altı lira, altı, yedi, yedi buçuk lira falandı ya.
sekizden on dokuz buçuğa zıplamış
Bak sekiz lira dedi, ben biliyorum fiyatları çünkü.
bu da. Oğlum dejavu yaşıyorum bunu çektikçe şu videoyu. Çünkü her geldiğimizde çarpı
Ki, ki mesela on dokuz buçuk diyor, onlar aslında yirmiden yirmi söyleyin yani, bilerek yapar marketçiler mesela. Bir ürün yirmi liradır. Abi yirmi lira yapamıyoruz. Tamam on beş, yirmi yapamıyoruz. on dokuz virgül altı yap mesela hani. Aslında yirmi yani onu yuvarlayacaksın.
iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki on liradan, pardon şu süte bak ne kadardan başlamışız biliyor musun? iki buçuk liradan başlamışız hocam. iki buçuk lira, dört lira, sekiz lira, on dokuz buçuk lira.
En eski notunun tarihi ne?
Biz video çektikçe iki bin on yedi falan olsa gerek. Öyle bir şeydir. Sonra ayrana bakacağız. Bak ayranın litresi <clears throat> yedi lira yirmi beş kuruşmuş. Şu
yedi lira yirmi beş kuruş olan ayrana bakalım ne olmuş.
anda şöyle devasa alırsak en ucuz bu herhalde şu an. on altı lira. on altı ayran bak fazla, içmeyin ayran. Sağ ol.
<laughs>
Ayranı boş ver gel. Sonra hocam tereyağı. Tereyağı buradaki en ucuz tereyağın kilosu yüz liraymış. Şimdi ne kadardır hocam? Önce bir tahmin
yüz liraysa hepsi de iki buçuk kat olduğuna göre iki yüz elli lira mıdır?
alayım.
iki yüz kırk.
Ben de iki yüz elli lira dedim.
iki yüz kırk. Bence de süt müt onunla falan filan oran, orantı hesaplar, kitaplar iki yüz on üç lira falan. iki yüz
Bakalım. Ben, ben en yükseği ben söyledim bu arada.
on üç doksan dörtten iki yüz on dört falan olur. Ne kadar olmuş? Ucuza bakacağız hocam. yüz yetmiş dokuz. Aa, tutturamadık.
Aa.
Tutturamadık lan bu ucuz u, <laughs> ucuz dedim de yüz yetmiş sekiz lira olmuş bu arada ama yani. Neyse tutturamadık.
Adım fırsatı. <laughs> Şimdi
Diğerlerinin arasında fırsat ürünü oldu bu arada. <laughs>
değerlendirelim hocam. <laughs> Süzme peynir. Aa, peynirlere bakmadık hocam. Gel. Süzme beyaz peynir. kırk iki liraymış
Evet. kırk iki lira. seksen mi? seksen beş mi? doksan mı? Yok lan peynir baya. Ben peynire yüz derim bu arada. doksan yüz arası.
kilosu. Süzme beyaz peynir. Süzme beyaz peynir. Bunlar gerçek mi ya?
Yok mesela.
<laughs>
Dedim bak. Dedim yüz, yüz lira falan dedim.
Burada bir ufak hata var yani.
Neden?
<laughs> Peynir diğerlerine, yani mesela diğerleri iki buçuk kat olsa da daha fazla arttı bu arada.
Ne bileyim abi. Bu kadar da olmamalı. Süzme beyaz peynirdir, daha ucuzu vardır ya. Yok gibi. Galiba yok yani.
<laughs> yüz lira hakikaten ha.
Evet. <laughs> Ben de öyle gördüm. Sen de öyle gördüysen doğru. kırk iki liradan yüz bire sıçramış o zaman. Tam yağlı beyaz peynire bakalım. Tam yağlı beyaz peynir.
Ne kadarmış?
Şöyle beyaz peynir az yağlı diyor. Yağlı diyor. Tam yağlı. Bak şu devasa alırsak, on yedi kiloluk alırsak yetmiş dokuza geliyor. Ama biz ona bakmamışızdır diye tahmin ediyorum. Ne de göstermiş olalım onu da. Ee,
Abi peynir işi çok yani ya abi bir şey söyleyeyim mi? Hakikaten peynir inanılmaz fiyat ya. Yani eskiden peynir zeytin yiyen insanlar fakir insanlardı. Şimdi peynir yiyebilen, yani hakikaten kahvaltı sofrasında peynir yiyebilen insan var ya. Zengin abi. Çok net zenginlik belirtisi.
ee, nasıl ya? Ha, bu taze. <laughs> Diğeri bayağı.
Ha diğer <laughs>
<laughs> Abi burada bir o kadar da oynamaz ya. Ne bileyim abi, on yedi kilo alırsak yetmiş dokuza gelecek kilosu.
peynir inanılmaz ya.
Bu da yüz otuza çıkıyor yani. Biraz abartı oldu.
<laughs>
Şunun üzerinden gidelim hadi. Yani o da yüz yirmi yedi. O kadar da üç buçuk katına çıkmaz oğlum. Tamam abi böyle yazacağız ya. Ya da ortalamasını alalım. yetmiş altı, yüz otuz falan, yüz on falan diyeceğiz. Nasıl bir ortalamaysa. Yumurtaya bakalım şimdi. on
Abi yet tanesi üç liraydı bu arada ya. Tanesi üç lira oldu ya yumurtanın.
beşli yumurta
Kaçtı dedi?
falan, yüz on falan diyeceğiz. Nasıl bir ortalamaysa. Yumurtaya bakalım şimdi. on beşli yumurta
Yani.
yirmi üç buçukmuş. En şey
on beş yumurta yirmi üç buçukmuş. Ey yavrum benim.
kıpırdamadan büyüyen <laughs> tavukların, şu kadar bir alanda yaşayan tavukların yumurtası tabii ki. Güzel organiklere falan bakmayacağız. İnorganik tavuk. Fabrikada
Yani kırk beş lira falan olması lazım. Yani kırk beş elli o civarda olması lazım. Bakalım ne kadar.
üretilen tavukların yumurtası. on beşli yok, otuzlu var. otuzludan böleriz. otuzlusu yetmiş dokuzmuş. otuz dokuz buçuk.
Uygunmuş.
yirmi üç buçuktan otuz dokuz buçuğa.
Bu hakikaten uygunmuş bu arada.
İyi bir insan nasıl bak, algı değişiyor ya. Artık iki katın altında bir artış olunca iyi lan
Tabii mesela şimdi baktı hepsine teker teker iki buçuk kat artıyor, iki buçuk kat atıyor. Biri bir buçuk <laughs> kat atınca aa uygunmuş bu. <laughs>
falan normalleşiyor. İşte olmamalı, olmamalı. Lor peyniri klasik bizim. Ha, şunlar işte. Yarım kiloluk lor peyniri de on üç liraymış. Şu an otuz bir lira. Bu da iyi artmış. Bir de bir hindi fümemiz var. Hani ekonomik beslenme ama arada kendimizi şımartmalık küçük bir hindi füme. Burada her sene gördüğümüz bir avantajlı paket varmış. Şimdi bakacağız yine var mı? Bu avantajlı paketin üç yüz gramı otuz liraymış önceden. Ha, bunlar işte. üç yüz gramı otuzmuş. Hala üç yüz gram. seksen dört. Hocam. <laughs>
İşte gerçek fırsat be.
Hocam ne oluyor? Hocam ellerim titriyor hocam, soğuktan mı bilmiyorum ama. Tamam, şimdi buradan da çıkacağız. Sıradaki reyonumuz balık reyonu. Bunu bak kötü ayarlamışız. Bir sıcak bir soğuk yapsaydık ısınırdık aralarda yani.
Doğru.
Şimdi seneye artık.
Seneye artık.
Geldik balıkların yanına. Somonun kilosu iki yüz yirmi liraymış. Böyle ağlayarak söylemişiz yani.
En sevdiğim balıktır mesela ya. Bu ya bu çok pahalı abi. Çok pahalı ve en sevdiğim balık. Yani hakikaten zengin olsam veya fiyatlar çok uygun olsa haftada en az haftada bir defa yiyeceğim balıklardan bir tanesi.
Yani iki yüz yirmiye. Şu an e, dört yüz elli beş yüz olmuş hocam. Çupra'nın fiyatı altmış beş liraymış. Şu an çupramız ne kadar? Ver bakalım dedim bir çupra. yüz yirmi bir lira.
altmış beşten yüz ya.
Çupra tam iki katına çıkmış gibi. Levrek doksan iki liraymış. Kaya levreği en ucuzundan bakalım. yüz elli dört lira olmuş. Notlarımı da alıyorum bir yandan şey gibi. Teftişe gelmiş gibi. Tamam, balıklar bu. Bir de şeye de bakalım tabii. Bunları
Balık aşırı sevdiğim bir yemek. Yani çok seviyorum ama çok pahalı ya.
çok az kişi alıyor. Öğrenci falan hiç uğraşmaz bununla zaten. Ton
Abi öğrenci balıklı ne iş Allah hayatta yani.
balığına bakalım. Arkadaşlar halkın iradesini soracağız. Yiğit dedi ki şunu kızartmak zorundasın, fırında olmaz dedi. Ben de diyorum ki fırında olur. Bunu bilenler, anlayanlar yoruma yazarsa
Yani ne söylesem yalan olur. Hiç bilmiyorum.
çok sevinirim. Şu ne peki abi? Oğlum bu Pokemon lan. Kırlangıç iri. Bu Pokemon
O nasıl balıktan ilk defa görüyorum.
abi, bu net yani. Bu var ya, bu fena bir şey yani.
İri bu basmış.
Bu net ilaçlı yani. Doğal olarak öyle bir şey olamaz yani. Evet, geldik ton balıklarına. Bak hocam şu.
Ne yerdim ya. dört sene önce yani ne yerdim ya.
Böyle salata da yapardım, koyardım içine. Ne bileyim makarna yapar, makarnanı üzerine koyardım.
Böyle büyük bizim şeyde vardı. Okulun kantininde vardı. Biz de öğlenleri gidiyorduk birkaç arkadaş. Ton balıklı sandviç yiyorduk oradan. Adam da vardı böyle açıp açıp koyuyordu. Bir gün şey demişti böyle yine cuma günü falan. Gittik böyle haftanın son günleri artık. Adam böyle aldı son sandviçi de yaptı. Dedi ki helal olsun lan bunu bitirdiniz dedi. <laughs> Siz de bunu bitirdiniz. <laughs> Dedik abi eyvallah. Ama bayağı ucuza veriyordu yani. İyi bir çağırdı. <laughs> Şimdi ton balığı seksen gramlık üçlü pakete bakmışız biz fiyatına. otuz dört liraymış.
Daha geçen sene düşün ya. Ya
Şimdi onun kendisi yok. Yok etmişler. Neden? Alım fırsatını görmüşler burada. Çünkü elli beş lira. otuz dörtten elli beş. İki katını bile çıkmadığı için hemen yok etmişler. Fiyatlar bu şekilde.
Olsaydı alır mıydık biz de?
Olsaydı şu an
Bu arada en uygun ha, elli dört elli beş lira falan o yani. <laughs> Bayağı uygunmuş ama dediğim gibi adamlar yok etmişler yani. Herkes alır bu arada. En, en uygunu şu an.
alınabilirdi. Bundan da alıp yenir aslında.
Ben bunu sana doğum gününde alacağım.
Doğum günümde bunu böyle al. Kremayla kapla. Üstüne mum dik.
<laughs>
Tam böyle bıçağı atınca tın ton balığı. Şimdi hocam ne yaptık? Etlere metlere, carttır curttur proteinlere baktık. Hayvansal proteinlere baktık. Şimdi sırada bakliyatlarımız var.
Hı.
Bakliyat ben yatmam. Olmadı lan. Hiç olmadı. Bunu bir fıkrayla telafi edeceğim. Gel bakliyatlara doğru gidelim. Şurada değil bir sonraki galiba. Yok. Bir gün Nasrettin
Yapma abi, bir yerden kalbim sıkıştı, gözünü seveyim ya.
hocamız, canımız, ciğerimiz Nasrettin hocamız markete gitmiş alışverişe. Almış işte ton balığını, lor peynirini, yulaf ezmesini, yumurtasını, bilmem nesini. Böyle kocaman bir çuval. Yüklemiş sonra çuvalı, almış şöyle bir bakmış. Almış sırtına, atlamış eşeğine. Geriye doğru dönüyor köye doğru. Sonra tabii köylü görmüş bunu. Hemen her şeye salça oluyorlar. Zaten bunlar böyle şey insanlar. Anladın mı? Sinir bozucu. Demişler hoca ne yapıyorsun demişler ya, niye şeyi çuvalı sırtında taşıyorsun? Hoca da böyle eşeğin üstünde geri geri gidiyor tabii. <laughs> Geri geri akarken demiş ki ya demiş eşek zaten beni taşıyor. Bir de çuvalı taşıtmaya kıyamadım. <laughs> Hocam nasıl? Hocam <laughs> birinci sınıf fen bilgisi hocam. <laughs> Ah be hoca ya. <laughs> Yeşil mercimeğe geldik şimdi. Bütçe dostu, protein ve karb kaynağı. yirmi altı liraymış bir kilosu. Şimdi bakıyoruz hocam otuz üç. Bak bu mesela çok az artmış harbiden. Yeşil mercimek harbiden insanın dostu ya. Yeşil mercimek yanında oğlum. Bu var ya bak, laf ediyorlar. Kişisel protein kas yapmaz bilmem ne. Bodyciler bunu dışlamaya çalışıyorlar yıllardır. Sistematik bir şekilde. Yılmadan usanmadan
Oğlum yeşil mercimeği niye laf sokuyorlar ki? Kuruldum ha şu an, bodycilere kuruldum. Ne yapsınlar ya, protein tozuyla kalp hastası mı olalım anasını satayım? Yeşil mercimek iyidir lan.
yeşil mercimek yine kas kütlelerinin yanında olmaya çalışıyor. İstenmeyen
Şu an var ya yani hakikaten onları söyleyenlere aşırı kuruldum.
iyi adam yeşil mercimek yani. Tamam. Kuru fasulye <laughs> yirmi liraymış. En ucuzu otuz sekiz olmuş. Sonra ne var?
Evet yani bakliyatlarda yüzde iki buçuk, yani bir iki buçuk katlık bir şeylik yok da zam yok da şey var. Bir, bir buçuk o civarında.
Nohut en fiyat performans nohutmuş. Geçen yıl nohuttan gitmişiz. on sekiz liraymış. otuz üç olmuş.
Yok lan bu, bunu arttırmışlar bak.
Bakliyatlar iki kat artmamış. Bir buçuk kat falan. Daha az artmış.
E, aynen.
İyi, fena değil. Biz de tabii gelmişken şuradan hocam şu alsak mı bir iri nohut şöyle dokuz milimetrelik. <laughs> Çok spesifik bir bilgi. dokuz milimetre. dokuzla yapacaksın abi.
Kaldıramazsın ha.
Ya. Hocam.
Harbi diyorum, plakaya benzemez yirmilik.
Hocam. Hocam saçmalama ya.
Bunlar farklı.
Bunlar var ya bak yirmi beş kilo. yirmi beş, yirmi beş, yirmi beş, yirmi beş, yirmi beş, yirmi beş falan iki yüze kadar kaldırırım. altı, altı çuval atarım tek. Var rap ama. <laughs> Tekrar atar bırakırım. Şimdi şeye bakacağız. Bulgura bakacağız. Bulgurumuz bulgur iri pilavlık. Bir kilosu on lira yetmiş kuruşmuş. Pilavlık
Herkesin yediği yemek bulgur. Artık bir ye- yiyecek bir şey yok. Millet bulgura abandı. Ondan sonra işte I Q'suz insanlar, gerizekalılar niye var işte? Ama bunlardan var. Bulgur bu kadar yerlerse gerizekalı olurlar. Şimdi videonun başından beri on dakikadır tavuk gösterdi, balık gösterdi, peynir gösterdi. Hepsi yüz lira olur. Bu bulgurlar on lira yirmi lira olunca millet bulgura dadanıyor. Hep bulgur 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 bulgur. Sonra bizim insanımız niye gerizekalı? Ya, ya normal yani.
bulgurlar var.
Sol üstteki olabilir mi?
Şu mu? Bu şimdi pilavlık ama iri değil. İriliği kalmamış artık.
İşte on altı doksan hani ya alalım bunu ye-, yiyelim gibisinden.
Bunlar da tabii etkilenmiş. on yedi lira olmuş. on yedi lira olmuş, birazcık da incelmiş. Ufak bir definisyona girmiş diyebiliriz. Sonra tabii ki önemli bir ana geldik. Ne bu on? Canım memleketim. Osmancığım pirinci hocam. Osmancığım pirinci.
Karacadağ pirincini daha çok severim.
Geçen yıl fiyat performansmış. Kilosu altı buçuk liraymış. Neden güldün?
Kilosu altı buçuk liraymış. Allah aşkına şimdi Allah bile kaç para oldu. Bak bak Allah aşkına.
Kim diyor fiyat performans olduğunu?
Geçen yıl öyle demişiz. iki buçuk kilolu yirmi iki liraymış. Acaba kilo fiyatı mıydı şey miydi o ya? Biraz kafalar karıştı şimdi. Bir durdursana. <laughs> Evet, ne diyorduk? Memleket diyorduk. Osmancık diyorduk. Hemen pirince bakacağız. Ufak bir hesap kitapta bir gariplikler olmuştu. Onu düzelttik şimdi, sıkıntı yok. Geçen senenin notlarında. Osmancık pirinci çok özel bir besin olduğu için onu ayrı bir yere koymuşlar galiba. Ha, burada pirinçler burada ya. Baldoyu falan geç abi bunlar.
Oo.
Bak koklayarak buldum ya. Memleket kokuyor ya. Hocam otuz altı lira olmuş. yirmi iki liradan otuz altı lira. E normal tabii, ne yapsın bizim vatandaşımız, taş mı yesin yani?
Normal.
Maliyetine satıyorlar yine hala. Devam yani. <laughs> Haftanın her günü pilav yiyorlar. <laughs> Biz de yiyoruz abi. Ne kaldı? Makarna ve yulaf kaldı. Şu makarnaya da ayrı değer yükleniyor ya bak, böyle farklı yerde durur. Şekil verilmiş un makarna dediğin şey. Sıkıştırılmış un en nihayetinde.
Emre, o zaman baklavaları da oraya koysunlar.
Geldik yine
<laughs> Çok mantıklı bu arada.
öğrencilerin besin kaynağına. Yani makarnaya. Bunlar eskiden böyle yolda yürürken, markete giderken sağa sola bakardık, para bulup alırdık yani. Öyleydi. Şimdi ne kadar olmuş? Geçen sene beş buçuk liraymış. beş nokta dört liraymış. Şu an on bir lira.
Abi makarnanın on bir lira olmasına aşırı kuruluyorum yani. Makarna dediğin şeyin hakikaten iki lira üç lira civarında bir şey olması lazım. on bir lira.
Abi bazıları var, bazı şey markalar, bazı şeyler on beş lira on altı lira gösteriyor. Hakikaten kafayı yiyesim geliyor her markete gittiğimde gördüğümde ya. on beş on altı liraya ben eskiden hakikaten arkadaşlar tavuk göğsü falan alıyordum. Ben eskiden dediğimde öyle on yıl yirmi yıl önce de falan değil, dört beş yıl önce ha dört beş yıl önce ben tavuk on beş liraya alıyordum. Ya hakikaten makarna şimdi on beş lira oldu, çıldırmak üzereyim ya. Her gördüğümde sinirlerim tepeme çıkıyor.
Kampanya falan var. on seksen. En ucuz on seksen. on bir lira falan olmuş yani. Bu da neredeyse iki katına çıkmış yani. Yarım kiloluk paket. Yulafın şurada olması. <laughs> Burayı komple bir dağıtalım. Ben bir daha dizeyim burayı. <laughs> Daha iyi dizerim. Geldik yulaf ezmesine. Yarım kiloluk bildiğimiz klasik bir paket yulaf ezmesi. on iki liraymış geçen yıl. Şu an yirmi beş lira. Tahıllarımız, bakliyatlarımız da bu kadardı. Şimdi nereye geçiyoruz? Olmazsa olmaz. Makro besinlerden en az onlar kadar önemli olan mikro besinlere, yani sebze, meyve,
Ay hiç yokum ha. Vallahi yemin ederim hiç yokum. Şey, çok rahat izleyeceğim. Hiç böyle dikkatimi şey yapmadan.
vitamin, mineral reyonuna gidelim.
Ay sebze mebze.
Go. Şimdi avokatlarımız var burada. Avocado. Avokadolar dokuz nokta altı liraymış. Şu an on iki lira olmuşlar. Bir de küçülmüşler biraz değil mi? Bunlar <laughs> eskiden daha büyüktü yani.
Bayağı evet.
Muza bakalım, muza. Muz. İthal muz yirmi beş buçuk liraymış. otuz sekiz otuz sekiz nasıl bir fiyat ya? <laughs> Muz ya yine. Farkını koymuş hocam. Garip yani. Küsuratı bile garip. Elmaya bakalım. Gel elmanın ucuzunu bulacağız şimdi. on dokuz lira. on iki liradan on dokuza çıkmış elmada. Okey. Kabak. Where is the kabak? Kabaklar on bir buçukmuş. Ne kadar olmuşlar? on altı olmuşlar. O zaman da demiştim, şimdi de diyorum. yüzde doksanı su. <laughs> Salatalık gibi. Fiyat analizimizi tamamladık. Eve geldik. Şimdi şöyle güzel bir kahve yapacağım önce.
Ya sevmiyorum Allah Allah. Sevmek zorunda mıyım ya? Ben sevmiyorum. Tek sevdiğim sebze bak. Fasulyeyi severim. Bezelyeyi severim. Bak bunları severim. Bunlara sıkıntı yok. Ama yani kimse bana karnabahar sevdiremez abi. Hiç kusura bakmayın. Ha, brokoli de severim. Böyle yoğurtla falan güzel yenilir. Ama bana kimse karnabahar, ıspanak, pırasa yok abi. Allah aşkına on yaş, on yaşta falan alakası yok. Hiç sevmiyorum.
Sonra kahvemi yudumlarken asgari ücrete bakacağız ve bu örnek beslenme planı üzerinden bir aylık beslenme masrafını hesaplayıp onun asgari ücretin yüzde kaçını ne kadarını götürdüğüne bakacağız hocam. Nasıl? Net. Önden ama güzel bir
Ya hadi Allah aşkına git ya. Ya Beyza yapma ya. Ispanak nasıl dünyanın en güzel şeyi? Bak ıspanağı beğeniyorum diyebilirsin. Sıkıntı yok. Dünyanın en güzel şeyi demenle bütün ciddiyet bozuldu şu an. Nasıl dünyanın en güzel şeyi olabilir? Yapma ya.
kahve. Ah, koklayın. Geldi mi kokusu? Gelmiştir. İçiyorsun değil mi sen de?
Kokusu buraya kadar geldi. Çok severim.
Nescafe'yle başladık içmeye hocam <laughs> artık ya. Çekirdeği bile ötüyor. Bu abartı biraz.
Tilki mi fil mi?
Tilki.
Tamam.
<laughs> Sen mi istiyordun tilkiyi?
Ya anladın mı ne sorduğumu?
İki espresso bardağından biri.
Aynen. Nasıl? Gereksiz efor. <laughs>
Sebzelerde de ilk üçe koymam ya. Bezelye var, fasulye var. Başka ne var lan sebzelerde? İlk iki buna yazdım. Üçüncüye de bulurum bir şey bu arada. Net. Sebze. Ya şimdi mesela kabaktan daha mı iyi ıspanak? Onu mu iddia ediyorsun? Bu da kabağı da sevmem ki ben. Ama yani yine de iyidir.
Tabii bu kahvenin yanında ne yenir hocam? Bak yepyeni gıcır gıcır. Protein Ocean'ın suyu biraz bitirdik tabii şeye gelene kadar, yani videoyu çekene kadar bayağı bir yedik. Protein Ocean yeni protein bar çıkardı.
Tamam, bu arada bir şey söyleyeceğim. Bunu şey yapmayacağım çünkü kabak ben de sevmiyorum. Ama ıspanakla kabak versus atarsak kabak derim bu arada. Bir zeytinyağlı kabak yemeği yapıldığı zaman daha güzel güzel olur yani. Ama ıspanak ya, ya annem ıspanağı yemem için kıymalı yapıyor. Az bir şey koyuyor böyle. Onu bile yemiyorum ben.
Şu an lansman özel indirimi var zaten. Tam bir fiyat performans ürünü. Üstüne bizim indirim kodu da Fit Yemek. Onu da biliyorsunuz. Linki bırakırım açıklamalara. Fit Yemek kodunu da yazarak daha da indirimli alabilirsiniz. Şu bir adette on sekiz gram protein var. on sekiz gram ve whey proteinden geliyor. üç gramı B C A. Kaliteli protein yani. Aynı zamanda şey bile yok içinde. Yani piyasadaki en düşük şekerli protein barlardan biri herhalde. Çünkü hurma bile yok içinde. Öyle düşünün siz. Bisküvi aromalı whey proteinle yapmışlar. En çok sevilen aromalarından biri Protein Ocean'ın. Gayet güzel. Ben de tattım, bayağı iyi. Sen tattın mı bundan?
Yiyeceğim.
Şimdi sen de kahvenin yanında bir tane yapıştırırsın. Bu da böyle güzel bir ürün yani. Linki bırakırız açıklamalara. Kahvemiz de hazır. Şöyle kahveni takdim edeyim. Bakın sonra şey demeyin. Beslemiyorsun Yiğit'i.
Çok teşekkür ederim.
Hep kendin yiyorsun. Kameraman
Oğlum bardaklar çok bana mı küçük geldi? Ben hep bu kahve bunu buradan içiyorum. Yani ben mi çok fazla içiyorum büyük falan. <laughs> Allah Allah.
aç
İnsanlar ne kadar minimal yaşıyor ya.
kalıyor falan diyorlar hocam.
Öyle bir şey yok. Gayet iyi.
Öyle, öyle bir şey yok.
Yiyoruz.
Öyle bir şey yok. Şimdi bir hesap kitap yapalım. Masa başı tekrar konuşuruz.
<laughs> Harbiden küçük fincanda içiyor ya. Bu arada merak ettim lan nasıl bir şey acaba?
Evet, hesabımızı kitabımızı yaptık. Artık her şey çok net bir şekilde önümüzde. Şimdi buraya ben güzel taze taze bir Excel hazırladım. Size bunu birazcık anlatmak istiyorum. Neler yaptım, neler ettim. Şurada görmüş olduklarınız iki bin yirmi iki yılında bu beslenme listesine denk gelen fiyatlar. Burada da iki bin yirmi üç
Proteinlere bak, kafayı yedim ya. Uç, uçtum ya.
versiyonlarını görüyoruz. Aradaki katsayıyla çarparak bunu elde ediyoruz. Bunlar da bugün baktığımız fiyatlarla geçen seneki fiyatlar arasındaki oran orantıdan çıkardığım katsayılar. iki bin yirmi iki yılında üç yumurta kahvaltıdaki beş lira on üç kuruşa denk gelirken bugün sekiz lira altmış kuruşa denk geliyormuş. iki yüz gram lor peyniri dört lira yetmiş üç kuruşken bugün on bir lira yirmi altı kuruşa ve yulaf ezmesi de yalnızca yüz gramlık yulaf ezmesi üç lira altmış kuruşken bugün yedi buçuk liraya denk geliyormuş. Bu şekilde alt alta tık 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 beslenme listesindeki her şeyi hesapladım.
Battık abi. Abi lor peynirinin o kadar artması yani lorsun ya.
Ve zaten görüyorsunuz beslenme listesi de olabildiğince hani böyle kısıtlı tutulmuş bir liste. Hani fanteziye kaçacak hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok yani. Sabah yumurtamız, lor peynirimiz, yulafımız, bulgurumuz, tavuk göğsümüz var öğlen. Akşam yemeğinde iki yüz gram nohut. Ki yani adam her gün nohut yiyecek, her gün. Her gün her akşam nohut yiyecek. <laughs> Ekstralara da üç yemek kaşığı zeytinyağı koydu bir yerlere, hani yemeği yaparken nohuta kullandı falan filan ya da yumurtaya kullandı belki. İşte tereyağı var birazcık. Bir de biraz sebze meyvemiz var. Şimdi tüm günlük toplama bakalım. Toplam maliyetimiz de şuradan toplarsak bunların hepsini. Bugün bir günlük, rengi birazcık saçma oldu, şöyle siyah verelim. Bir günlük beslenme maliyeti doksan üç lira yirmi beş kuruş çıkıyor an itibariyle. Bunu bir de otuzla çarpacak olursak, çünkü şeyi de hesaplayalım yani. Aylık. Aylık bu beslenmenin maliyeti iki bin yedi yüz doksan yedi
Yemin ediyorum var ya bak, iki bin yedi yüz lira e, harcamada hiçbir şey yok şu an var ya. Hiçbir şey yok. Mesela bir balık yok. üç yüz gram tavuk göğsü diyor mesela öğlenleyin. Akşamleyin sadece nohut diyor. Ya bunun içerisinde ne bir balık ne bir bir şey. Abi ya anasının nikahı ya. Anasının nikahı ya. Yani inanılmaz bir ekonomi lan bu.
buçuk lira. iki bin yedi yüz doksan yedi buçuk lira.
Ya şurada üç yüz gram ta- tavuk göğsü abi, bir de hani şey de değil yani ne bir et met de değil. Yani hakikaten üç, üç tane yumurta, lor peynir, yulaf ezmesi, onlar da iki yüz gramda yüz gram falan yani böyle. yüz gram bulgur, üç yüz gram tavuk göğsü, iki yüz gram nohut. İşte zeytinyağı, tereyağı, ceva, cart curt sebze meyve falan var. Ya bununla iki bin yedi yüz doksan yedi de iki bin sekiz yüz üç bin liraya yakın bir bütçenin olması aylık. Allah kahretsin ya. Ya inanılmaz bir durum ya.
Ve bunun tabii ki e, şeyleri de olacaktır. Yani bununla sınırlı kalmayacaktır bu. Çünkü neden? Burada mesela tuz yok.
Aynen. Ha bir de onlar var evet.
Efendime söyleyeyim baharat yok.
Aynen.
Kahve yok. Çay yok. Her gün makine gibi, robot gibi tık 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 sadece bunları yiyerek yaşarsanız bunlar oluyor. Bir gün işte canınız başka bir şey çekti falan filan, bunların hepsi ekstraya giriyor. Bu iki bin yedi yüz doksan yediyi arttırıyor. Ya da ne bileyim haftada bir, hadi ayda bir çıktın arkadaşınla bir yerde bir kahve içtin zaten.
elli
Çok net dört bin, dört bin beş bin lira civarında bir fiyatı fırlar o. Yani o da çok normal yine. Hani böyle abartmazsan öyle birkaç bir şey aldım. Bir onu aldım, bir şunu yedim, bu bunu yedim falan. O civarlar yani.
lira oradan giriyor falan filan gibi böyle bunlar artacaktır.
beş bin liraya kadar çıkar o.
Yalnızca bu listenin bize maliyeti bu. Ee, asgari ücret üzerinden de bir hesap yapalım. Evet, net asgari ücrette an itibariyle sekiz bin beş yüz altı lira seksen kuruş. Buradan da bir yüzde hesabı yapacak olursak asgari ücret alan birinin cebine gelen giren paranın yüzde otuz iki nokta dokuzu beslenmeye gidiyor yalnızca bu hesaba bakarsak.
Rezillik. Bir de o menü.
Tabii bunun yanında bunun da konaklaması var. Bunun da işte elektriği, suyu, doğalgazı, interneti, telefonunun şeyi, hani giyimi, kuşamı, ulaşımı falan filan diğer maliyetlerde bindiği zaman zaten işler bayağı bir zorlaşıyor. Durum bu. Vaziyet bu. yüzde otuz üç. Neredeyse üçte biri beslenmeye giderse o da tabii bu kadar hani diş sıkılmış bir beslenme yapıldığı zaman. Kırmızı et falan tabii yok hocam. Ya da bir sakatatımız yok.
Balık yok.
Yani balık yok.
Ha aynen.
Ton balığı bile koyamadık yani. Yine en şeylerden kaldık. Basic'lerden gittiğimiz zaman. Durum bu şekilde. Önceki senelerde, daha doğrusu bir önceki videoda e, şey yapmışım. Gelecekteki Emre'ye bir mesaj da, not da iletmişim. Bugün izlerken gördüm onu da bir duygulandım. Demişim ki umarım seneye ya da sonraki yıllarda bu videoyu çekerken daha pozitif, daha güzel sonuçlar demişim. Ee, ama yani pek de öyle olmadı ne yazık ki. Ama umudumuzu kaybediyor muyuz hocam? Kaybetmiyoruz asla. Umarım iki bin yirmi dört yılında oturup aynı hesabı yaparız. Ve deriz ki bak hala iki bin yedi yüz doksan yedi liraya aylık beslenmeyi halledebiliyoruz diyebiliriz diye umut ederek videonun sonuna gelmiş olalım. Ha bir de tabii güzel bir şekilde de sizi uğurlamak adına bu videoda ee, tarif kitabımızda indirim.
Neyse abi ya, her şey düzelir. Umudumuzu kaybetmemek lazım. Ondan sonra ama şey diyenler de görsün izlesin bunları. Ya abi ilk turda Muharrem İnce'ye oy vereceğim. İkinci turda da kimseye oy vermeyi düşünmüyorum. Yani geri zekalı aptal orospu evlatları da izlesin işte. Neyse.